Bu çocukların her şeyi gördüğünü, yarın bir gün bu hizmeti böyle sadece bir çıkar amaçlı bir iş gibi görmesini istemiyorlar. O yüzden. Çünkü doğruyu öğrendiklerinde bakıyorlar ki bu çıkar amaçlı bir şey değilmiş. Ama anne babanın yaşantısı, hizmet eden annenin babanın yaşantısı bu çocuğa bunu öğretiyor. Aslında bu çıkar amaçlı bir iş, tamam mı? Bundan daha güzel bir iş bulamazsınız. Siz en iyisi bu işin ucundan tutunun, bizim gibi olun, siz de böyle bu işe başlayın. Yani hayatınız kurtulur. Nasıl kurtulur hayatınız? Bu dünyadaki hayatınız kurtulur. Neden? Bol bol paranız olur. Çok güzel yerlerde yaşarsınız. Çok güzel yersiniz, içersiniz. Hiçbir kaygınız olmaz. Efendim ekonomik sıkıntınız olmaz, şuyunuz olmaz, buyunuz olmaz. Çocuklara bunu öğütlüyor. Ama bunlar doğru değil ki. Tanrı bunların doğru olmadığını, bu işin bir geçim kaynağı olmadığını söylüyor Tanrı. Olmadığını söylüyor. O yüzden de bu işin geçim kaynağı olmadığını söylüyor Tanrı. Bu işi yapıyorsan o zaman sadece Tanrı için yapmalısın. Tanrı için yapıyorsan o zaman işte o lüks yaşantıdan ya da lüks yaşantı merakından kendini kurtarman lazım. Çünkü baktığımızda dedik ya, bu kitapta 13 tane kitabı olan Pavlus'un da bir hayatı var. Ve onun hayatını insanlara örnek gösteriyorsunuz ya. Örnek gösteriyoruz. Biz onun hayatını insanlara örnek gösterdiğimizde ya da siz gösterdiğinizde o insanlar bize sormayacak mı bir gün? Yahu buradaki Pavlus'un hayatına bakıyorum, bir de senin hayatına <laughs> bakıyorum. Yakından uzaktan alakanız yok derse ne cevap vereceksiniz? Ya da ne cevap vereceğiz? Değil mi? O yüzden bizim bu konularla ilgili kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Eğer kendimize çeki düzen vermezsek biz ne yapıyoruz? İşte Tanrı'nın sözlerini insanlara duyuramıyoruz. Neden? Çünkü gerçek hizmet eden insanlar ondalık alamıyorlar ve onlar paranın seçtiği hizmetçiler olmadıkları için de işte o insanlar yarı aç yarı tok imkansızlıklar içerisinde hizmet yapmaya çalışıyorlar. Ama imkanları olmadığı için her yere duyuramıyorlar. Adamın birisi efendim büyük bir malikane gibi yer kurmuş, bilmem kaç yüz bin bilmem dolar oraya yatırım yapmış. Neymiş? Hizmetçiymiş. Ya bir hizmetçinin o kadar büyük bir yere, yani o kadar büyük bir paraya, yani ya ne ihtiyacı var? Ne ihtiyacı var? Hani ihtiyaç olsa diyeceğim ki evet tamam oldu bitti güzel ihtiyacı var. Ne ihtiyaç yok ki öyle bir şey.
Ama ne olacak? Yok olup gidecek orası. Ya Süleyman'ın kurduğu saray yok olup gitti ya. Sizin yaptırdığınız o üç, onlar mı yok olup gitmeyecek sanıyorsunuz? O yüzden de bizim insanlardan ondalık almamızı engelleyecek yaşam tarzından uzak durun. Uzak durun. Uzak durun ki insanlar ondalığını vermek istediklerinde içleri bulanmasın. Desinler ki evet gerçekten bu parayı veriyorum ve gerçekten bu Tanrı'nın hizmetinde kullanılıyor. Böyle düşünsünler. Demesinler falanca pastörün oğluna bilmem ne bilmem kaç yüz bin liralık cep telefonu alınıyor veyahut da filanca pastörün kızı bilmem kaç bin liralık arabaya bindirmek için bu ondalıklar oluyor demesinler. İyi değil, doğru değil, günahtır böyle şeyler. Evet, bundan dolayı da bu ne dedik? Bizim için önemli bir durum. Ben burada bu Yahuda kitabındaki 3. ayetten itibaren size bir yer okumak istiyorum arkadaşlar. Diyor ki, sevgili kardeşlerim, size ortak kuruluşumuzla ilgili yazmaya çok gayret ettim. Bu arada sizi kutsallara ilk ve son kez emanet edilen iman uğrunda mücadeleye özendirmek için yazmaya gereğini duydum. Evet. Çünkü Tanrımızın lütfunu sefaate araç eden tek Efendimiz ve Rabbimiz İsa Mesih'i yadsıyan bazı tanrısızlar gizlice aramıza sızdılar. Onların yargılanacaklarını